Yap yap.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine yoldaş videosu çekiyoruz. Arkadaşım var bu sefer.
Merhaba arkadaşlar.
İsmi Tekin. Rampa gibi. Değil. Mid. iki mi bir mi?
Bir gördüm. otuz vurdum yere. Arkadakinin yere.
My bad, my bad.
Force diyebiliriz ya. Ege.
Yok yok, çekmeyelim.
Bence force. Pushlayalım.
Mid gibi, mid mid mid.
Tamam. Gelsinler.
C T'ye bakıyorum.
Tamam, smoke attım. Platformdan geliyor.
Aynen.
Gel. O ne? Evet. Al.
Olsun.
Double S ama evet.
Canımız sağ olsun.
Bir ısınalım, ondan sonra şey adamlara şey veriyoruz.
Aynen. Arkadaşlar bu arada sizinle konuşamıyorum. Alışkın değilim.
Yine mid.
Kanka bu nasıl mid? doksan dört vurdum, altı H P.
Şşt, sakin sen.
altı H P aldın sen. Arkalamazsın. Lan ne yapıyorsun?
Ya. Gözüktü sende değil mi? Ben de gözüktü.
Ya <laughs> abi.
Ben piç ya.
Oğlum altı H P lan adam.
Ya ne yapayım ya? Ben istemiyorum, üstüme geliyorsun.
<laughs>
Ya bir bekle be ısına.
Neyse maçı alalım da.
Yok, almayacağım.
Ya bak işte.
Arkadaşlar dislike atmayı unutmayın. Teşekkür.
<laughs> Böyle bir arkadaşım var işte.
Al diğerinde sen
Kaç vurdun?
vurma. Ama oradan geliyor. Kapalı beklesen. Ha, ses verdi.
Sakin ol.
Bence C T dolaş.
Hadi what? Oğlum ben bilerek vurmuyorum.
One tap.
Bak şimdi seni geçeceğim. Sen şimdi YouTuber'sın ya. Killleri senin alman lazım.
Tabi.
Bir de haritayı sevmiyorum ben, biliyor musun?
Ne?
Bu haritayı sevmiyorum ben.
He, ondan aynen.
Ne sandın?
Bence rampa gelecekler.
İş.
One more. Oğlum bir altmış beş vurdum kanka. Al lütfen artık.
Ya. Sen benim üstüme geliyorsun.
Ne haddime gelmek. Al işte.
Adam
Site'de kal bence. Site'de kal.
görürsen bağır, tamam.
Tamam.
Ben öyle seviyorum.
Helalsin.
Hayırdır lan?
Hayırdır oğlum? Sen kim tekini vurmak kim?
Ha, burayı kes anlamında yoksa.
Aynen.
<laughs> İstiyorsun A K vereyim mi?
No no no.
No no.
No no.
İngilizce'de.
Temiz burası.
Dışarı. Burada burada.
Flash attım.
Boost yapıyor. Boost yapıyorlar.
City'den bakıyorum.
Flash atayım bak.
O sağda. Sağda, en sağda.
Burada.
Nice.
Helal. Bak gördün mü, vurmaya başladık. Sakin.
Arkadaşlar bu arada ee, oyunu sildim çünkü Mevlana gelmişti. Sildim, bir daha yükledim, dayanamadım. Sizleri videosuz bırakmayayım dedim. Şu anlık temiz rampa. Oo, middeler.
Burada geldi gel.
Flash attım.
Geri gel. Geri.
C T'ye smoke attım.
Yak. Tamam çıkamazlar. Ben en geri kaçtım. Oradan gözüküyor. Sen de gelebiliyorsun.
Flash, rampaya bak. Rampaya bak.
Rampa temiz. Sol. C T. Aim koydum. Sağ üst. Sağ üst bende.
Tamam. Rampa girebilirler, dönmüş olabilirler.
Bence hala.
Ha, low H P. Olsun. Nice try.
doksan bir ne ya?
Ben de ona doksan bir vurmuşum diğerine.
dört hit bir de.
Olsun.
Ama
Canımız sağ olsun.
bir daha
Mi-, sen mid'e git aynen.
öyle yapacağım. Şeyden oradayım. Şurada. Cam vuramazsam direkt kaç. Ona göre.
Temiz burası. Mid yine.
Bu mid C T ayım koy. Geldi bir.
Aynen. Ping çıktı ya.
Bir.
Lan. Oğlum nasıl karbon gitmedi?
Ay kafasının üstüne gitti. Kafasının üstüne gitti.
Karbon gitmedi ya. Oğlum dip dibelerdi.
Sola kaydı ya. Bu adam biraz da sağ soldaydı.
Ya benim de pingim çıktı, kusura bakma.
Ondan gitmedi ben. Ama alırdık.
Aynen. İki eli boşuna verdik ha.
Çok
Biri low H P'ydi adam.
çok O loba hiçbir göremiyorum Ege. dört üç oynuyor.
Tamam olsun, sıkıntı. beş üç beş üç. Şu an beş üç.
Çözüldü. Yakına dik. C T.
Vuramadım.
Bir tane daha üç. Ya.
Helalsin. Galil arıyor, alıyorum. Konuşamadım.
Tamam. Üste bekleyelim biraz. Adamlar pushlayabilir.
Aynen.
Pushlamazlarsa direkt koşarız.
Mid'e gidiyoruz değil mi?
Aynen. Şu. Onlar.
Pushlayacaklar muhtemelen ya.
Ben. Evet evet pushlayacağım. Geldi. üç, iki, bir. Evet. Helal bir tane uzak. İçine atıyorum. Bekle.
Körüm.
Oğlum mi?
Nice.
Ama çaldı.
Kanka ben çalmadım.
Ama çaldı. Ama ben oynamak istemiyorum yeter.
Bu sefer rampaya gidelim.
Direkt rampaya koş. Adam yanıcı atarken çıkar vurursun. Ben senin peşinden koş.
Tamam. Sabit yüz on, yüz yirmi F P S yaptım ya.
Bombaya yüz kırk dört.
Bence video çözünürlüğünü yapmana gerek yok.
Yakın. otuz vurdum.
Biliyorum, gördüm.
Helal.
Ha, wall,
Wallhack. <laughs>
wallbang. Ee, şey video çözünürlüğünü bin iki yüz seksende çek, hem F P S şeyi yemez. Pingin de çıkmaz, drop da yemez. Daha iyi olur.
Yo, ben bin dokuz yüz yirmi bin seksen oynuyorum ya.
Oğlum bin yirmi dört bin iki yüz seksen ya dokuz yüz altmışta da güzel video kalitesi. Bu kadar şey yap.
Ya bir şey olmaz.
Sen videoyu nasıl
Ya normalde de yüz doksan F P S falan alıyorum da çok hareket ediyor.
pushluyor bir dakika. Yakın öldü. yirmi yedi. Diğeri de solumda. Solumda. Helal. Evet.
Eko'ya düşecekler bence.
Ben C S oynayan aynen Forsen pek yok. Bence bin yirmi dört daha iyi. Ya bin iki yüz seksen dokuz yüz altmış.
Ya ben böyle oynuyorum. Mid gidelim gel. Yok, alttan gidek.
Fark kutuya midden pushlam. Kuruyorum. Ko Ha, vantilatör arkasına dikkat et. Arkaya bakacağım.
Yakın.
Aa, orada. Ama bak olmuyor beyefendi.
Kanka ben YouTuber'ım ya şimdi. <laughs> Benim daha çok vurmam lazım.
Ha tamam, ben A F K'yım.
<laughs> Artı left yaz.
Zaten sekiz oldu. Yok mu peki iki videoyu şey yap, iki yay-, bir, e, oyunu birleştir.
Kanka upload hızım çok düşük ya.
Bundan sonra. Kaç?
üç.
Önemli anları koysan daha iyi olur gibi. Böyle insanların dikkatini daha çok. Video süresi de.
Ya on dakikadan uzun oldu mu yetiyor zaten.
Belki City
Temiz şu an.
City'ye
One minute.
yakın gö- seni bekliyorum. En bak.
Sol taraf. Diğeri de sol tarafta.
E, sol. Aynen. Önden ben gideyim.
Bek ah, nice.
Helal.
Nice. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.